Merhaba Aran, senin ailen hakkında anlatacak mısın?
E, merhaba, ailem hakkında. E, hı hı.
Evet.
E, şey benim annem babam ikisi de Japon. Yani ben de Japonum. E, işte ne var? Kardeşim yok, tek çocuğum. Rahat yani.
Ha, ha, ne güzel.
Hı hı. Evet. Ne, aynen. Hiçbir şey paylaşmak zorunda değilim. E, ne var? Anne tarafında anneannem var. Şu an yaşayan. E, seksen doksan küsur yaşında ya. Öyle bir şey o civarlarda. Maşallah var. E, iki tane de dayım var işte. İki tane de o, o taraftan da kuzenim var. Bir tanesi çalışıyor. Öbürü ise üniversitede şu an tıpta okuyor. Bayağı iyiler yani. Ee, baba tarafında ise bir babaannem var. Ee, bir de halam var. Ee, şey bir tane de amcam var herhalde. <laughs> Hı hı.
Babaanne kaç yaşında?
Babaannem doksan dokuz yaşında.
Oh maşallah.
Bayağı maşallahı var.
Yani Japonlar uzun yaşadığını söylüyor. Gerçek öyle öyleymiş.
Değil mi? Aynen.